Bilinmeyen sunar. Ruhların sesi. Değerli bilinmeyen okurları. Ölümden sonra yaşam var mı? İnsanoğlu asırlardan beri bu sorunun cevabını arıyor. Deniyor ki bu gerçeği her insan kendi ölümünden sonra anlayabilecek. Ama hayır. Belki de bu kadar beklenmeyecek. Çünkü modern bilim 20. yüzyıl başlarından beri bu konuyu ele almış durumda. Ünlü Amerikalı bilgin Thomas Alva Edison 1920'de çok garip bir aletin gelişmesi üzerinde çalışıyordu. O, bu alet sayesinde ölülerle ilişkiye geçilebileceğine inanıyordu. Edison şöyle diyordu:
Eğer kişiliğimiz ölümden sonra da yaşayabiliyorsa, dünyada kazandığımız bilgiyi, zeka ve anıyı saklaması hem mantıklıdır hem de bilimsel olarak mümkündür. Bu nedenle denebilir ki kişilik, ölüm dediğimiz olaydan sonra da devam ediyorsa, dünyada bıraktıklarıyla ilişkiye geçmek isteyecektir. Bu kişiliğin maddeyi de etkileyebileceği düşüncesindeyim. Bu mantık doğruysa, o zaman eğer yeterince duyarlı bir alet yaparsak, bu tip ilişkileri kaydedebiliriz demektir.
Edison yaşamı süresince düşüncesini gerçekleştiremedi. Ancak birçok bilim adamının gözünde onun görüşleri 1959 yılında doğrulandı. Ünlü İsveçli ressam, müzisyen ve film yapımcısı Friedrich Jürgenson, bir rastlantı sonucu nereden geldiği belli olmayan insan seslerini teybe kaydetti. Bunları dinlediğinde gördü ki bu sesler ona sesleniyorlardı ve ölmüş akraba ve arkadaşları olduğunu iddia ediyorlardı. O birkaç yıl boyunca Stockholm yakınlarındaki Mölnbo'daki evinde bu konu üzerinde çalıştı. Çalışmalarının sonuçlarını 1964'te Kainattan Sesler adlı kitabında yayınladı. Jürgenson'un çalışmaları Almanya'daki Freiburg Üniversitesi'ndeki Parapsikoloji Enstitüsü tarafından ele alındı. Deneyler tekrarlandı ve sonuçlar analiz edildi. Fabrikadan yeni çıkmış bir kaset özel ortamlarda normal bir teybe takılıyor ve kayıt yapılıyordu. Kaset dinlendiğinde tanımlanan kelimelerle konuşan insan sesleri duyuluyordu. Seslerin kendileri normal insan sesleri gibi izler oluşturuyorlardı. Bu seslere hiçbir yerden gelen sesler adı verildi. Bazı bilim adamlarına göre bu olay insanlık için nükleer fizikten bile önemlidir. Olayın normal üstü kökenli olması da çok muhtemeldir.
Jurgenson'un çalışmalarından İsveç'teki Uppsala ve Sovyetler Birliği'ndeki Riga Üniversitelerinin profesörü Dr. Konstantin Raudive etkilendi ve psikolog Carl Gustav Jung'un bir öğrencisi olan bu psikoloji profesörü esrarlı seslerle ilgili kayıt deneyleri yaptı. 1965'ten 1974'e kadar sıkı laboratuvar koşulları altında 100 binden fazla kayıt yapıldı. Ekibi arasında İsveçli Alex Schneider ve Theodor Rudolph da vardı. Konuyla ilgilenen bir diğer araştırmacı, psikoloji, parapsikoloji ve antropoloji uzmanı Profesör Gebhard Frey idi. Biraz sonra dinleyeceğiniz ses kayıtlarında bu bilim adamlarının adları geçiyor. Dinleyeceğiniz ses deneylerini yöneten Dr. Konstantin Raudive 1974 yılında öldü. Ölümünden sonra onun metotlarıyla bir deney yapıldı. Daha sonra bant dinlendiğinde banttaki sesin Dr. Raudiv'e ait olduğu onaylandı. Biraz sonra Dr. Konstantin Raudiv'in ruhsal seslerin kaydıyla ilgili yaptığı deneyleri dinleyeceksiniz. Konuşulan metin ve ses yüksekliği orijinal ses kaydının aynısıdır. Kolay anlaşılması için her ses birkaç defa tekrarlandı. Verilen örnekler hitap edilen seslere ve alınan cevaplara göre gruplandırıldı. Arkasından da çeviri ve açıklamalar yapıldı. Bu örnekler dinleyicinin konuyu anlayabilmesini sağlayacak şekilde seçildi. Seslerin anlamını çözmek için duyacağınız yabancı dillerdeki sözcüklerin anlamını bilmeye gerek yok. Sadece fonetiğe çok dikkat ediniz. Spiker önce sözü tekrar edecek, sonra ruhsal ses duyulacak, ardından da açıklaması yapılacak. Sesleri çok iyi izlemenizi rica edeceğiz. Çünkü bazı sözcüklerin anlamı kavranırsa çok daha iyi anlaşılacaktır.
İlk ses deneyiciye, dünyadaki yaşamında ölümden sonra yaşama inanmadığını söyleyen Margareta Petrovski'ye aittir. Deneyci, Petrovski'ye öldükten sonra öteki dünyada nasıl duygular taşıdığını soruyor. Petrovski'den geldiği belirlenen ruhsal ses şöyle cevap veriyor: Bedenke, ich bin. Almanca, anlamı tasavvur et, o benim. Tekrar Margareta Petrovski'nin sesini duyuyoruz. Bu defa eski patronu Doktor Zenta Marina'ya sesleniyor. Zenta. Deneyci Margareta'ya patronunun sesini duyup duymadığını soruyor. Ses cevap veriyor. Kostya, ya.
Almanca, Kostya, evet. Deneyleri yapan Doktor Konstantin Raudiv'e çocukluğunda arkadaşları Kostya derlerdi. Ses bunu vurguladıktan sonra bu defa deneyciye soyadıyla hitap ediyor. Raudive. Ancak bunu Raudiv olarak kısaltıyor. Şimdi de Litvanyaca ve Almanca karışık olarak şu sözleri duyuyoruz. Kostya, tu tik na. Anlamı, Kostya, o kadar yakınsın ki. Şimdi deneyci Rus şairi Vladimir Mayakovski'ye sesleniyor. Ses şöyle cevap veriyor. Mayakovski. Deneyci, şaire ruhsal ses olayının gerçekliğini insanları ikna etmenin ne kadar güç olduğunu söylüyor. Alınan cevap, Mayakovski'nin kişiliğine tamamıyla uygun bir cevap. Konstantin Pluy. Rusça, anlamı Konstantin onların suratına tükür. Deneyci, eski hocası olan İspanyol düşünür Ortega y Gasset'le konuşuyor ve ses şöyle sesleniyor. Ortega. Deneyci, Ortega'ya ruhsal ses olaylarını araştırmanın bir önemi olup olmadığını ve deneylerin sağlam bir temele oturup oturmadığını soruyor. Ses şu cevabı veriyor. Emprojas muhas cuestiones. İspanyolca. Anlamı, çok meseleyi çözeceksiniz. O sırada Litvanyaca konuşan bir ses ve çeşitli şekillerde yorumlanabilecek şu sözleri söylüyor. Örneğin, ruhsal ses olaylarının araştırılması insanlığa yararlı olabilir. Bu araştırma süreci acı verici olsa bile. Tu laudes zadet zina.
Litvanyaca. Anlamı, siz insanları yakıyorsunuz. Sonra deneyci, daha önce birlikte çalıştığı İsviçreli parapsikolog Gebhard Frey'a hitap ediyor. Deneyci kuşkuları gidermek için profesörden adını söylemesini istiyor. Ses cevap veriyor. Frey. Sonra ses İsveççe ve Almanca karışık olarak şöyle devam ediyor. Du sowas, willst nicht glauben. Anlamı, inanmak istemiyorsun. Bir başka kayıt sırasında deneyci insanların ölümden sonra yaşama inanmadıklarını belirtiyor. Ses şu cevabı veriyor. So sind sie. Almanca. Anlamı, onlar böyledir. Deneyci Vital Simane'yi çağırıyor. Simane, deneycinin bu ses kayıtlarından kısa bir süre önce ölen bir dostuydu. Şu cevabı alıyor. Danke. Guten Morning. Almanca ve İngilizce. Anlamı, teşekkür ederim, günaydın. Daha sonra bu dost adını söylüyor. Vitalt Simane. Bundan sonra bir ricada bulunuyor. Frasi Zenta, Lai Tala. Litvanyaca. Anlamı, bırakın Zenta konuşsun. Daha sonra Musut Zenta Reti Sos. Litvanyaca. Anlamı, işi yapan bizim Zenta. Son olarak aynı ses şöyle söylüyor. Sie glaubt nicht.
Almanca, o kadın inanmıyor. Deneyci bir kez daha Profesör Frey'a hitap ediyor. Ruhsal ses olaylarını araştırmanın gerekli olup olmadığını ve nihai amacın ne olması gerektiği konusunda ne düşündüğünü soruyor. Ses şöyle cevap veriyor: Oui, c'est nécessité. Fransızca ve İngilizce. Anlamı, evet, bu bir zorunluluktur. Ses deneyiciyi zorluyor. Konstantin, arbeiten. Almanca. Anlamı, Konstantin, çalışın. Ses daha sonra Konstantin diyor. Ve son olarak da Raudive. Mikrofon sesleri. Deneyci, kendi düşüncesine göre insanın ölümden sonraki olayları zekasıyla ve hatta sezgisiyle bile kavrayacak durumda olmadığını belirtiyor. Bir ses Almanca cevap veriyor. Erkan. Yapabilir, kavrayabilir anlamında. Kayıt celsesinin sonunda deneyci yorulduğunu söylüyor. Ses şöyle diyor: Bonne natt. Fransızca ve İsveççe. Anlamı iyi geceler. Deneycinin ruhsal seslere nereden geldiklerini açıklamaları için ricada bulunması üzerine ruhsal bir ses şöyle cevap veriyor: Seelisches Land. Almanca, anlamı ruhsal ülke. Radyo frekansı sesleri. Deneycinin yakın arkadaşı olan ve bir dönem önce ölen Profesör Lauret, mümkün olursa ölümden sonra kendisini belli edeceği konusunda söz vermişti. Bir sesin şöyle söylediğini duyuyoruz: Loritz, Pienax Cloud.
Litvanyaca. Anlamı Loris de katılacak. Muhtemelen Margareta Petrovski'ye ait olduğu sanılan bir kadın sesi duyuluyor. Eine no tote. Almanca ve İngilizce. Anlamı ölü olmayan biri. Frekans vericisi sesleri. Koste tutte tova mote. Bu Litvanyaca. Anlamı Koste, işte annen. Tedo, Raksniet Padokmayu. Litvanyaca. Anlamı burada işi yöneten sizsiniz. Bana bir ev verin. Diyot sesleri. Kendisinin yardımcı Agnes olduğunu söyleyen fakat deneycinin tanımadığı bir ruhsal varlık muhtemelen kötü kayıt şartlarını kastederek şöyle söylüyor. Agnes Frusbach liegt. Almanca ve Litvanyaca. Anlamı Agnes çok kötü. Almanya'da kara ormanlarda Kirnbach denen bir yerde yaşayıp öldüğü sonradan anlaşılan bir adama ait ses şöyle söylüyor. Wartet auf Walter von Kirnbach. Almanca, Kirnbachlı Walter'i bekleyin. Başka bir ses duyuluyor. James Joyce. Şimdi de Winston Churchill'e ait olması muhtemel bir ses duyuluyor. Mark you, make believe my dear, yes.
Make thee mightier yet. Make thee mightier yet. Make thee mightier yet. Make thee mightier yet. Make thee mightier yet.
İngilizce. Anlamı, dikkat, sahte olabilir dostum, evet. Ardından da Winston Churchill diyor.
Bir kayıt celsesinin sonunda duyulan şu cümle, ruhsal ses varlıklarının kendi verici istasyonlarının olduğuna işaret ediyor. Fox nun, Gute Nacht von Study. Rusça ve Almanca. Anlamı, şimdi Study'den iyi geceler.
Gonyometre sesleri. Bu kayıt yöntemi yüksek frekans uzmanı ve elektrik mühendisi Profesör Theodor Rudolph tarafından geliştirildi. Dinleyeceğiniz örnekleri Rudolph bizzat kaydetti. Bu sesler Rudolph tarafından kaydedilen yaklaşık 19 ayrı sesin içinden seçildi. Sesler başka başka yöntemlerle kaydedilmiş olsa bile ana özelliklerini koruyorlar. Burada ilginç olan nokta seslerin çoğunlukla Rusça ve Litvanyaca konuşmalarıdır ki Profesör Rudolph bu iki dili de hiç bilmiyordu. Almanca daha az kullanılıyor. Metinler deneycinin adını ve bazı Almanca sözcükleri doğruladıktan sonra deneyci tarafından çözülmüştü.
Rusça bir ses şöyle diyor: On Prokfiu Vuku Fox Niyet.
Он сопел и булькал во сне. Он сопел и булькал во сне. Он сопел и булькал во сне. Он сопел и булькал во сне.
Anlamı, rüyasında ekmek dilendi. Bu defa Kankan adını taşıyan ve deneyiciyle tanışıklığı olan bir başka ses duyuluyor. Kankan, hayat anlık bir olay anlamını taşıyabilir. Tustudda Kankan.
Рискуй до конца. Рискуй до конца. Рискуй до конца. Рискуй до конца.
Litvanyaca. Anlamı, sen bir anlık bir olaydan başka bir şey değilsin Kankan.
Psikofon sesleri. Bu yöntem Viyanalı elektrik mühendisi Franz Zeitel tarafından geliştirildi. Kayıtları yapan uzmanlar bu yöntemle çok açık duyulabilen sesler kaydettiler. Yöntem farkına rağmen seslerin özellikleri yine aynıdır. Esas olarak yine Rusça ve Litvanyaca kullanılmakta, araya zaman zaman Almanca karışmaktadır. Bay Zeitel, Rusça ve Litvanyacayı ise hiç bilmiyor.
Şimdi dinleyeceğiniz cümlede geçen Flüsigon kelimesi Almanca'da mevcut değildir. Fludium kelimesinin bozulmuş bir hali olabilir. Fludium sembolik olarak atmosfer ya da magnetizm anlamına geliyor. Ses şöyle diyor: Du hast kein Flüssigon.
Almanca, anlamı sende flüsigon yok. Şimdi de Litvanyaca konuşan bir ses, Tauta most yes. Anlamı insanlar uyanın. Kimin konuştuğu yolundaki bir soruya karşılık bir ses şu cevabı veriyor: Totti.
Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook ve Instagram sayfalarımıza da abone olup pek çok farklı ve gizemli konuları bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.